Gündem Beşiktaş'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Her hafta Beşiktaş'ın gündemini Ergin Aslan'la konuşmaya devam ediyoruz. Ergin abi merhaba, hoş geldin.
Merhaba Orhun, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Başlamadan önce hemen bir hatırlatma yapalım. Ee, kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Bildirim zilini açmanızı bekliyoruz. Gündem Beşiktaş dışında Gündem Galatasaray, Gündem Fenerbahçe, Savunma Arkası, Şampiyonların Oyunu, Aykırı Sorular ve e, gerçekten çok çok özel içerikler FutbolArena YouTube kanalında diyoruz.
Dolu dolu ne ararsan var.
Evet, ne ararsan var. Hem gündem içeriklerimiz var, hem e, zamansız içeriklerimiz var. Her zaman izlenecek içeriklerimiz var. Aboneleri, yeni aboneleri bekliyoruz diyelim. E, Beşiktaş'la başlayalım. Abi Süper Lig'de son olarak Başakşehir'i deplasmanda iki sıfır mağlup etti Beşiktaş.
Evet.
Oyunda bir gelişme gözlemledim ben. Geçen hafta da burada konuşmuştuk aslında. Ankaragücü karşılaşmasında da yer yer iyi oynayan yeni transferlerin biraz daha iyi gözüktüğü bir karşılaşmaydı. Bu maçta artılar eksiler nelerdi senin gözünde? Güçlü bir rakibi de mağlup ettiler.
Doğru. Oyunu rakiple beraber düşünmek zorundayız. Başakşehir deplasmanları herkes için zor deplasman. Hele hele Beşiktaş'ın yani T O A Olimpiyat Stadı'nda oynadığı dönemlerden pay biçelim. on beş on altı yıldır herhalde böyle rakamlar şaşabilir. Deplasmana giderim oraları izlemeye. Galibiyet sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Böyle ah yine mi diyeceğin may deplasmandır yani Başakşehir deplasmanı. Bu sene Başakşehir çok o ritmi, o dinamiği tutturamadı. Ee, zaten Avrupa'dan delediler, elendiler. Herhalde dört büyüklere yenildiği, hepsine yenildiği bir sezon ilk defa yaşıyor olabilir.
Evet.
Ve dördüne de kaybettiler. Kazandıkları da oldu ama dördüne kaybettiler.
Evet. Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarında da bu sezon kötülerdi.
Evet, ki Galatasaray maçı zaten akıllara zarar bir maç.
Hı hı. Evet.
Beşiktaş tarafına baktığı zaman yani hocanın daha rahat hareket ettiğini görüyoruz. Şimdi kulübeden soktuğu oyuncular, tercih ettiği oyuncular, alternatif oyuncuların gelmesi e, ve bunların hepsi neye yansıyor? İdmanda kafasında planladığı şeylerin sahada gerçekleşmesine sağlıyor. Aman aman futbol mu oynuyor Beşiktaş? Böyle tribünleri ayağa mı kaldırıyor? Televizyon başında izleyeni koltuğundan mı kaldırıyor? Değil. Ama pragmatik düşünmek zorunda. E, Çünkü e, biz hep seninle konuşuyoruz. İlle de Avrupa, ille de Avrupa. O hedefin dışında kalamazsın. Böyle hoca tabela yapmayı çok önemsiyor. Tabela yapayım ki Başakşehir, bak İstanbulspor maçını birazdan konuşacağız. İki maçın dinamiği farklı. İstanbulspor maçı kendi seyircinin önünde Vodafone Park, transferler gelmiş. ikide iki galibiyet, üçüncü ciddi bir şölene dönüşebilir. Hem skor hem oyun olarak. Ama Başakşehir maçını stratejik düşünmek zorundasın. Vur kaç. Vur kaç. Al üç puanı, yaz tabelaya çık. İşin e, doğru yanlarından bir tanesi şuydu Beşiktaş'ın yaptığı. Mert Günok'un e, yaptığı net kurtarış sayısı düşmeye başladı.
Evet.
Şimdi bu çok önemli bir gösterge. E, Başakşehir maçında bir tane köşeden uzanarak aldığı top var net.
Bu iyi bir şey Beşiktaş adına. Bu tabii e, yeni transferler dedin ya, e, Hacı Ahmetoviç'le de ilgili bir şey. Bu, bu herkesi rahatlattı. Kimi rahatlattı Hacı Ahmetoviç? E, Gedson'un daha fazla oyunun içine girmesine sebep oldu. Arkadaki stoperleri rahatlattı. Yani savunma yönü Beşiktaş'ta biraz daha halloluyor. Hücum yönünde e, bireysel performanslar çok önemliydi. Bir dönem Cenk taşıdı. Ki son haftalarda eleştiriler var ama Orhun, e, Beşiktaş'ın o kritik sallantılı çalkantılı günlerini hatırla, yakın zamanı.
Hı hı.
Oralarda o girdaptan çıkartan adamdı Cenk.
Evet.
Çekti aldı girdaptan yani.
Bir soluk verdi takıma.
Verdi. Şu, bu, bu çok önemli bir performans. Şimdi iki haftadır da Aboubakar bunu yapıyor. Şimdi bireysel performanslarda da üç puan yazıyorsan işler iyiye gidiyor demektir. Kendi rakiplerini yeniyor. Başakşehir direkt rakiplerinden bir tanesiydi. O süreçte Adana Demirspor kaybetti. Bir hafta önce Trabzonspor kaybetti. Yani üçüncülükten bahsediyorum. Beşiktaş artık hedefi üçüncülüğü tamam dedi. Olabilirse yukarı gibi görünüyor.
Evet. Hedeften alayım abi topu. Ee, biz burada konuştuk. Beşiktaş Türkiye Kupası'ndan elendi. Avrupa'da yok. Şampiyonluk yarışından uzak. Bu takımın hedefi ne?
Evet.
Yani hedefsiz kalan bir Beşiktaş'tan bahsediyorduk.
Evet.
Ama şimdi e, tabii ligin daha bitmesine çok uzun bir süre var. Elbette şampiyonluk çok çok uzak gibi görünüyor ama sanki ligin de kaderini Beşiktaş belirleyecek gibi.
Evet. Çok doğru.
Fenerbahçe derbisi var, Galatasaray derbisi var. Hal böyle olunca en azından ikincilik çok daha gerçekçi bir hedef haline de geliyor.
Doğru.
E, bu ne kadar gerçekçi olur senin açısından, senin açından abi?
Ee, hiç bence çok uzak değil. Yani bu bir iki üç hafta önce sararsak makarayı geriye, filmi geriye, o zaman e, ligin ikili yarışa döndüğünü dillendiriyorduk. Yani ilk iki aşağı yukarı şekillenmişti. E, ama Beşiktaş'ın bu performansı, yani iki hafta üst üste maç kazanması işleri Beşiktaş adına daha olumlu bir hale getirdi. Niye bunu söylüyorum? Şimdi Fenerbahçe'sin, Jesus'un ve Okan Hoca'sın. Kalan maçlarına bir bakıyorsun. Şimdi orada bir Beşiktaş duruyor. Orada bir Beşiktaş duruyor. Özellikle Fenerbahçe için. Şimdi Galatasaray e, kazandı gidiyor ama bunu sonsuza kadar sürdüremezsiniz. Elbet bir işte Konyaspor maçı zor, Adana Demirspor maçı zor.
Bir yerde bir takılacak.
Şimdi Jesus bir yandan bunların hesabını yaparken ben de kazanırsam diyor, şurada şu hafta yakalayabilirim ihtimali yaparken orada bir bakıyor Beşiktaş var orada. Şimdi derbi maç. O, o, bravo.
Ve toparlanmış bir Beşiktaş.
Şimdi ki ilk yarıdaki o Beşiktaş'a bile mesela diş geçiremedi Fenerbahçe. İyi bir oyun, oyun oynamıştı Beşiktaş orada. O yüzden Beşiktaş hem kendi rotasını, kendi sıralamasını belirleyeceği gibi ligin sıralamasını da belirleme potansiyeli şu anda çok yüksek. İkincilikle üçüncülük arasında tabii ki fark var. Yani sıralama, prestij, kazandığım para, bunların hepsi mühim. Yani oynayacağın ön eleme, bunların hepsini e, etkileyecek şeyler. Dolayısıyla ben hiç uzak ihtimal görmüyorum. Niye bunu söylüyorum? Ee, Galatasaray çok kırılma yaşar mı bilmiyorum ama şimdi Fenerbahçe Galatasaray'ın takılmasıyla birlikte bir havaya girer. Ama velev ki bu haftaların birinde Fenerbahçe takıldı.
Şimdi bak çok bu akşam inşallah kazanırlar. Çok zor bir maçları var. O biraz zinde tutabilir camiayı ama şimdi elenirse bir de ligde takıldı falan filan.
Evet. Tepe taklak olur yani.
Bir sıkıntı olur yani. Burada da yükselen Beşiktaş, ihtimal ki düşebilecek Fenerbahçe bu sıralamayı değiştirebilir.
Evet. Ee, özellikle ligin ilk yarısında geldiği dönemde çok eleştirilen bir oyuncu vardı. Masuaku, ki burada da zaman zaman eleştirdik, zaman zaman hakkını da verdik.
Hı hı hı. Evet.
Son zamanlarda ciddi bir toparlanma sinyali verdi.
Evet.
Başakşehir maçında da takımın ikinci golünü attı. Şimdi tabii ki Masuaku'yla e, sözleşme opsiyon görüşmeleri devam edecek gibi gözüküyor. Sanırım dört maçlık bir e, şey var. dört maç daha oynarsa opsiyonu otomatik olarak uzuyor. Masuaku'yla yola devam edilirse gelecek sezon Beşiktaş'ın sol bek sıkıntısı yok anlamı çıkar mı burada?
Aha.
Yoksa e, o bölgeye bir takviye daha gerekir mi? Biraz da böyle uzun vadeyi konuşmak istedim abi.
Güzel. Bence gerekir. Çünkü niye? Hoca geçen Masuaku ile ilgili konuşurken bazı alternatifler saydı orada. Dedi ki üç alternatif var. Hatta dedi Necip'le dedi dört dedi işte. Bu saydığı alternatiflere baktığın zaman e, bir tek Umut Meraş orijinal yeri. O da çok beklentileri karşılayamadı.
Evet.
Dolayısıyla Beşiktaş seneye Avrupa'da oynayacak. Bak Konferans Ligi Avrupa Ligi ya da Şampiyonlar Ligi gibi değil. Konferans Ligi bir hayal kurdurabiliyor insana. Yani ve geniş ve güzel bir hayal kurdurabiliyor. Şimdi Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe potansiyeli çok yüksek takımlar. Bunlar Konferans Ligi'nde e, ciddi bir ilerleyiş gösterebilirler. Bu yüzden şimdi Avrupa'ya gideceksin. Zaten Avrupa Ligi'nde yoksun. Konferans Ligi. E, bu seviyeyi daha yukarı çekmen lazım. Masuaku bunu karşılar mı? Bak ben bir oyuncuda en çok en çok beklediğim şey istikrar. Yani ne demek istikrar? yüz potansiyel üzerinden yetmiş oynuyorsa sürekli ben bunu kabul ederim. Ama mesela üç hafta doksana çıktı. Acayip uçuyor doksan beş falan. Aa diyor süper. E sonra üç hafta ara ki bulasın otuzlarda kırkta. Bu iyi bir şey değil. Şimdi Masuaku e, bu serüven konusunda daha çok hemen tam tatmin edemedi yani Beşiktaş'ı. Rosier'in ilk sezonu tatmin etmişti. Sonralara düştü. Mesela bu Masuaku çok o konuda tatmin etmiyor. Bir de az buz para değil, iki nokta iki milyon euro. Şimdi bu sözleşmelere dikkat etmek lazım. Bir, şu kadar gol atarsan sözleşme uzar. Şu kadar maç oynarsan sözleşme. Bunlar yanlış işler. Adam oynatılmak zorunda kalabilir vasat bir adam. Hastalığı var, sağlığı var, kar, e, sakatlığı var, kartı var.
Evet.
Şimdi ben adam kota dolduruyor. Oynatamayacağım ama mecburum. Oynatmayacağım, mecburum. Şimdi bu ne oluyor? Hadi sana üç yıl daha hoppa sözleşme. Bunlara çok dikkat etmek lazım.
Evet.
Ben Beşiktaş'ın sol bek seviyesinin bir kademe daha yüksek olması gerektiğini düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Şimdi Ghezzal konusu var abi. Ghezzal biliyorsun tekrar sakatlandı.
Ee, ama geri dönme ihtimali de var bu haftalarda. Ben şunu merak ediyorum. Şimdi Ghezzal'la alakalı kronik bir durum olduğu da iddia ediliyor. Ee, erken dönecek deniliyor. Sence Ghezzal riske edilmeli mi? Yoksa tam iyileşme sonrası mı oynamalı? Ki Beşiktaş yeniden bir hedef belirledi e, bu lig maratonunda. Hani daha sağlıklı bir şekilde dönse daha iyi olmaz mı? Hemen dönmesinden ziyade.
Ee, şimdi şey neydi? Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Geçti istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni, bırak vehmimde gölgeni, gelme artık neye yarar der Necip Fazıl. Bak son, son cümle.
Evet.
Ya şimdi yani şimdi sakatlık hayata, futbola, spora dair bir şey, kabul.
Gelme artık neye yarar?
Yani bu, bu niye sakatlandın kardeşim denmez. Şimdi Ghezzal'la beklentiler başkaydı. Bu sezon hikayesi bambaşka bir olabilirdi. E şimdi iş işten neredeyse geçti. Tabii ki dönecek, dön, dönmeli, riske edilmeli. Şimdi riske derken hoca son maçtan önce dedi riske etmek istemedim. Şimdi riske etmek istemediğim maçta bir sonraki maçta senin böyle bir yarı final falan işlerin vardır. Çok önemli bir iş, öyle bir iş yok ya.
Hedef maç vardır falan.
Dolayısıyla oynayabilecek durumdaysa, kulübedeyse risk falan değil, çıkacak, oynayacak. Kronik olduğunu çok düşünmüyorum. Umarım değildir. Yani o ameliyattan sonra biraz erken dönme isteği ve talebiyle ilgili bir şey bu. Belki onu düşünüyor olabilir hoca. Şimdi şu kadronun içerisinde Ghezzal'ı hayal ediyorum. Şimdi Redmond'ı çıkar denklemden. İğnesiz arı diyorum ben ona. Çıkar, uçuyor uçuyor ama bir şey yok. Çıkar onu denklemden, koy Ghezzal'ı.
Evet.
Maxim Ghezzal, Cenk, Gedson Fernandes, Aboubakar.
Hayal ettirir.
Şimdi yani şampiyonluğu oynayacak kadro bu.
Hayal ettirir gerçekten.
Arka dörtlü için aynı şeyi söyleyemem de. Ama bu öndeki dörtlü, beşli e, tam böyle Şenol Güneş kıvamında bir kadro. Her şeyi yapar bunlar sahada. Kreatif olarak. Yani rakip yarı alanda her şeyi yapar. Aklına ne geliyorsa varyete anlamında. E, o yüzden hani Ghezzal'ın dönmesini çok önemsiyorum, önemsiyordum. Bu şey için de yani tribünde gelecek adam da keyifle geliyor. Beşiktaş'ın maçı var dediğin zaman açıp izliyorsan. Şimdi böyledir figürler için, iyi futbolcular için izlersin bu maçları.
Evet.
Ama bu sezon böyle oldu. Ghezzal adına, Beşiktaş adına da çok büyük kayıp oldu. Ama dediğim gibi kalan haftalarda Ghezzal'ın katkısını ben bekliyorum.
Evet. İstanbulspor maçı oynayacak Beşiktaş.
Evet.
Cumartesi günü evinde oynayacak. İstanbulspor tabii alt sıralarda yer alan bir takım ama Sivasspor'a üç attı son hafta.
Evet.
Ee, iyi bir ivme yakalayan Beşiktaş var. Nasıl bir performans bekliyorsun Beşiktaş'tan? Nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, yani kolay gibi görünenlerin çok zor olduğunu gördük bir süreç içerisinde. Ligin ilk yarısında bu maçlar oynandığı zaman ki Olimpiyat Stadı'nda Beşiktaş aldığı maçı berabere bitirmişti. Sağ olsun Valerien Ismael sayesinde.
Evet, İsmail dönemindeydi.
Ee, şimdi e, İlk yarıdaki maçların telafisi vardı iki takım içinde. Yani İstanbulspor için de ama şimdi İstanbulspor bakıyor. Şimdi bu, bunlar can havli artık. Öyle bir haftalara girildi ki burada kal, kalacak mıyız, düşecek miyiz meselesi.
Evet.
O yüzden bu e, tabii ki Sivasspor maçında da, Ankaragücü maçında da, Kayserispor maçında da bu oyuncular reaksiyon gösteriyor ama Beşiktaş gibi takımlarla oynadığınız zaman o deparınız ikiye katlar. Herkes izliyor maçı. Tribün dolu, televizyon canlı. Şimdi bu, bu da oyuncuların hem takımlarının ligde kalması adına hem de bireysel etiketleri anlamında başka hikayelerin çıkacağı maçlar. O yüzden çok zor bir maç bekliyor Beşiktaş'ı. Ee, bazı maçlarda iç sahada çok gol dakikaları sıkıştı Beşiktaş'ın. Bu strese neden oldu ve e, çözemedi Beşiktaş bu maçları. Gol dakikasını önemsiyorum. Beşiktaş hani o maçın ilk bölümlerinde bir gol sıkıştırırsa rahat bir maç geçireceğini düşünüyorum. Ee, yani hava da güzel olursa Beşiktaş'ın bu sezonki en şölen maçlarından biri olur bu. Ee, çünkü hava yakalandı.
Evet.
İşte iç saha, transferler geldi. Onları da izlemeye gidecek insanlar bir işte Ghezzal dönerse. E, cumartesi yani güzel gün ve e, şeyde hava da iyi olursa şölen maçlarından biri olacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın. E, o gün çok çok önemli bir işi olmayan Beşiktaşlı'nın maçta olmasını e, tavsiye ederim.
Evet. Zaten bu gelişen oyun da e, taraftarları yeniden tribüne çekti.
Tabii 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 tabii.
Yani Ankaragücü maçında da bunu biraz gördük aslında.
Bak şöyle e, Galatasaray'la puan farkı çok ciddi. Hafta itibariyle çok ciddi, yani bu hafta itibariyle bu kadar açılmaması lazım gerek. Ama buna rağmen Beşiktaş iç saha maçlarını full oynamaya devam ediyor. Full oynuyor ve bir coşku var yani camia şey yok hani artık ununu eledi, eleğini astı, artık sezon bitse de gitsek gibi bir hava yok. Bu da işte o Avrupa hedefi dediğin şeyin önemli bir getirisi.
Bakalım. E, çok teşekkürler Ergin abi. Önümüzdeki hafta Gündem Beşiktaş'ın yeni bölümünde görüşmek dileğiyle diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.